Merhaba sevgili anneler ve babalar. Sizinle beraber çocuklar için mevsimleri daha kolay öğretmede yardımcı olacak Giligilis adlı kitap serisinin ikinci kitabını inceleyeceğiz. Dilerseniz birlikte bakmaya başlayalım. Kitabımızı açtığımızda çocuklarımızın daha kolay öğrenebilmeleri ve hatırlayabilmeleri için onlara mevsimlerin özelliklerini temsil eden örnekler vererek başladık. Bunlardan ilki ilkbahar mevsimi için çiçek oldu. Devamında yaz mevsimi için havanın en sıcak olduğu zamanda yapmış oldukları aktiviteyi görselle pekiştirdik. Sonbahar mevsimi için sararan yaprakları ve kış mevsimi için çocuklarımızın çok sevdiği kar örneğini vererek onlar için mevsimleri hatırlamayı kolay hale getirdik. Giligilis kitabı serisinin Mevsimler kitabı sadece çocuklarımıza mevsimleri öğretmekle kalmayıp onların İngilizce öğrenmelerine de büyük katkı sağlıyor. İncelemiş olduğumuz ilk kitapta yazan ve göstermiş olduğumuz tüm görsellerin aynıları İngilizce kitapta da verilmiştir. Çocuğunuza mevsimleri ve İngilizceyi öğretmenin en kolay, pratik yolu Giligilis kitabıyla mümkün. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.